Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi iki tane kolimiz var. İkisi de İstanbul'a gidecek. Bunların civcivlerini katacağız. Şimdi Ahmet Toker abimize dün mezatta 4+1 paçalı civciv vermiştik. 2,5 aylık. Şimdi Ahmet abimizin civcivlerine gidelim, yakalayalım. Hadi bakalım. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ahmet abinin 4 tane horozu şuydu. Hemen horozunu ilk aşamada tutalım. Horozunu tuttuk. Tavuğunu tuttuk. 2. 2. 3. 4 artı 1 de 3. Diğer paçalı nerede? Yok, bu paçalı değil bunlar. Ya şu tornavida da bir yerimize girecek. 4. Allah elim. 4. Neredesin? Neredesin? 5. Neredesin? 4, 5. Cam gibi güzel hayvanlar. Maşallah. Subhanallah. Hadi şimdi bunu gidelim koyalım. Sonra 10 adet 10 adet İstanbul'dan bizi arayan bir dezdemiz vardı. Dezdemiz Adanalı hemşerimiz, toprağımız. Ona da bir yaklaşık 10 tane seçeceğiz. Güzel paçalı 10 tane paçalı istedi. Dedi kirvem dedi, oğlum dedi, sen benim evladımsın dedi. Sana dedi biz dedi güveniyoruz dedi. Bu 4+1. Ya Allah bismillah. Heh, koyalım şöyle. Maşallah subhanallah. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Tam görünüyor mu? Bakayım, görünüyor görünüyor. Kendim ettim kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Şimdi bu da teyzemizin kolisi. 10 adet de buna koyacağız. Hadi gidelim. Bir 10 tane de teyzemize yakalayalım. İkişer ikişer yakalayacağım. Yani ikişer üçer koyacağım. Teyzeme bir tane horoz koyacağım güzelinden. Muhtar gezin yani ha. Teyzeme bir tane horoz koyacağım. Sonra hop geldik. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gel bakayım buraya. Hadi yumurtla artık ya. Göndermeden senden de bir... Şurada iki tane siyahımızı alak dezleme. Bir. Lan gel buraya. Aa, kaçtı paçamın arasından. Şöyle güzel. Güzel mi? Güzelsin. Heh, şöyle iki tane bol paçalı teyzeme tuttum. Geldik. İki tane de kırmızı tutak. 3. Bak şunu gördüm, 4. Teyze bu ne kadar güzelmiş ya. 4. Blue alak 5. 5. Blue 5. 5 blue. Bak hele şuradan bir tane light yok mu? 5 ha. Bak 6. Şu alt taneyi bir götürek. Bu alt taneyi bir götürek.
Allah lan kaçma. Heh. Bu alt taneyi bir götürek. Kutuyu niye buraya getirmedim? O da ayrı bir konu. Abi kutuyu ben buraya getirseydim daha az yorulurdum. Ya geç yürü hadi geç. Geç git hadi. Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Yani o da ayrı bir konu. Kutuyu niye getirmedim? Ne böyle kendime işkence iş arıyorum. 3, 6. 6. 4 tane daha getireceğiz şimdi teyzeme. 4 tane daha koyacağım. Arkadaşlar Ramazanlıktan dolayı şimdi şey oluyor. Otobüslerde, tamam mı? Otobüslerde gitmeme durumu oluyor. Hani yolcu olmadığından dolayı. Şimdi 6 dedik. Teyzeme bir 4 tane daha katacağız ama bir tane horozunu katak. Şöyle bir tane erkek gibi erkek katak. Erkek gibi erkek. 4, 6, 7. 7. Şöyle bir tane. Tamam mı? 7. 7. 7. Heh, şöyle 8. Şurada gördüm bir tane. 8. Lan bu cüce koşun. Araya gidecek 8. Al bir tane daha light katak. 9. Teyzeme bir tane de esnaflı koyak, esnaflı. Nerede? Gel buraya gel. Sıkışmayın. Alo. Sıkışmayın. Heh. Bu hale lan. Harbi esnaflı ha. 10 tane. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir müsaade edin. Geçelim. Sanki canını alıyoruz. Sanki canını alıyoruz. Bağırışa bak. Hop. 10 tane ayarladık. Şimdi bunları bantlayacağız babuş. Sonra arabaya koyup otogara gideceğiz. Bandımız nerede lan? Heh, bandımız da yerdeymiş. Abi bundan sonra bak sevkiyat videosu bol bol gelir. Oh. Şöyle. Kameraya alışana kadar biraz kamera çekimlerinde şey olabilir. Nedir onun adı? Bozukluklar olabilir. Biraz bozukluklar olabilir. Onları es görün.
Zaten biri Esenler, biri Dudullu. İkisi de İstanbul yolcusu. Şöyle yapalım. Cüzdanımız arabadaydı zaten. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Şuradan kapıyı açalım. Mübarek gidelim. Hoppa. Şöyle koyayım ki kapıyı da kapatayım. Yoksa bu sasolar masolar hep içeri giriyor. Şimdi kamerayı şöyle yapak. Ulan ya Allah ya Bismillah. Kolay değil ha tek başına. Ah. Şimdi oradan yumurtayı da yap. Tamam mı bak. Oradan da yumurtayı yap, aşağı kafamıza düşsün. Aferin, çok güzel yere tünemişsin. Geri. Çok güzel yere tünemişsin. Gel buraya. Yumurtayı oradan yap, tamam mı? Annem de oradan geçerken kafasına düşsün. Sonra ben anamla kavga ettir. Şöyle bırak. Ya Allah ya Bismillah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hop. Kolay değil ha, her gün bunu yap. Her sevkiyatta bunu yaşıyoruz. Şimdi bir tane de arabaya aldım. Tripod. Onu da kuracağız. Ve anahtar alayım geleyim. Anam da orada oturuyormuş bak.
Gelmiş tepe şeyi.
He, depe şeyim geldi.
Ne zaman geldi?
Aa, bugün geldi.
He.
He.
Ben niye görmedim?
Sen görmen, sen uyuyorsun. <laughs> Ben niye görmedim diyor. Kadın hızıma yetişemiyor. Evet, lan bu kartal da ne kahrımızı çekti. Abu kasa, lan arka doluydu doğru ya. Mecbur şuraya katacağız. Bu taraf da açılmıyor. Bu tarafa katacağız arkadaşlar. Açılmadı lan. Heh. O da durmaz ki. Şimdi gelelim kutuları alalım. Ih lan. Şimdi mahalle böyle alışkın değil tepe kamerasına falan. O yüzden insanlar bir garip bakabilir. Umurumuzda mı? İnan ki değil. İnan ki umurumda değil. Hoppa. Bizim mahalle böyle şeylere pek fazla alışkın değil. Yenilikler genelde benden çıkıyor. Ben değişik bir insanım. Hayatı seviyorum, insanları seviyorum. Hadi bakayım. Şimdi basalım gidelim. Şimdi normalde bunu elimle tutmam gerekiyordu.
Lan cüzdanı almadık. İnşallah cüzdan arabadadır. Şimdi gidelim. Serkan'ı alacağız. Serkan'ı alacağız baba. Serkan'ı aldıktan sonra onun da sevkiyatları varmış. Güzel, bu işi seviyorum. Yayını da seviyorum. Bak böylece iyi oluyor. Burası biraz kafamı ağrıtıyor ama. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sinyali verek de kayıt yaparken trafik kurallarına uyalım. Abi emniyet kemerini bağlamadın diyenleri duyar gibiyim. Serkan'ın orası kısa bir mesafe. Evimiz birbirine yakın. Yakışıklı. Ih lan. Şimdi bunlar diyor ki lan diyor bu adamın diyor kafasındaki ne lan diyor böyle diyor. Kamera mı takmış ne diyor. Şuna bak hele diyor, değişik diyor. Ama bilmiyor ki YouTube'da kendini görecek. <laughs> Şimdi Serkan'ın da haberi yok kafa kameramdan. O yüzden görünce o da şaşıracak. Arabanın da gazı bitmişti. Benzinde gidiyorum şu an. Benzinde gittiğim zaman içim gidiyor. Niye? Çünkü kardeş benzin pahalı. 44 lira mı 45 lira mı benzin? Dayı ben de motokuryeler gibi şey yapacağım. Bak diyeceğim, kamerada kayıt ediyor. Bak kamera kayıtta diyeceğim bak. Motokuryeler öyle yapıyor ya. Motorcu arkadaşlar. Kamerayı takıyor. Adamın aynasını alıyor. Her kamerayı takan da kendine haklı sanıyor her kaydı alan. Buradan da motorculara ufak bir sataşma yapıyoruz. Kafama bak. Aman dur, dikkat. Teyze. Oy. Allah Allah. Tıra bak. Bak kameram çekiyor bak. Hayır hayır dön, sen dön biz de dönek. Bir sağıma baktım bir soluma. Sağım solum, önüm arkam söbe. Anam teyze çık abla. Abla aman ha, çarpayım marpayım deme bize. Bir de bu videoları düzenlemesi var. Şuradan gidelim de oradan çıkacağız geri zaten. Ama bu kafamı ağrıtıyor benim ya. Ben böyle uzun süre kafamda takamam bunu. Abi cüce koşunları unuttuk lan. Tüh, Serkan'a verecektik. Neyse bir dahakine veririz, yabancı değil. Dayı şuradan şöyle bir dönelim. Bir tane kameraya telefon alıp sadece video çekmesi için. Serkan'ın arabaya bak.
Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Koşunları getirdin mi?
Koşunları getirmedim. Az önce köşeyi dönerken dedim ki kamera kaydına da bakarsın. <laughs> Unuttum lan.